Size bugün oğlumun çeyizlerinden biraz göstereceğim. Şöyle geline bir el örgüsü, atkısı, şöyle şalı, çok hoş. Şöyle işlediğim bebe yeleği. Bunlar var. Şöyle. Şöyle gelinimize işlediğim bir bere. Çok şanslı bir gelin olacak herhalde. Şöyle el örnekleri. Şunlar. Böyle göstereceğim hepsini. Şöyle. Hep el emeklerim. Bana feda olsun. Bak şunlar çok güzel. Şöyle bir seccade. Çok şık. Şöyle. Ve böyle. Yani şimdiden hazırlık yapıyoruz böyle oğlumuza inşallah. Tam Türk erkeği. Biz de Türk gelini arıyoruz. Buradan söyleyelim. Bütün adayları bekliyorum efendim. Çocuğumu evlendireceğim bu yaşta. <laughs>